Sevgili gençler, 10. sınıflarımız yeni bir dersimizde, yeni bir haftamızda özlem dolu sevgilerimi sunuyorum. Merhabalar diliyorum size. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizleri özlemekten başka bir şeyimiz yok. Sağlığımıza dikkat ediyoruz, kendimizi koruyoruz. Evet, asit baz tuzlar, oksitler konumuza devam ediyoruz. Bu hafta, geçen hafta tuzları anlatmıştım size. Bu hafta 5 tane önemli tuz çeşitimiz var. Bunların özelliklerini bilmemiz gerekiyor. ÖSYM'de, TYT sınavında karşımıza bunlar çıkacak. Bugün bu 5 tane tuzun özelliklerini size tek tek vereceğim. Bunları not alabilirsiniz. MEB kitaplarınızda, elinizdeki kaynaklarda da yine var. Bunların hepsini bilmek zorundasınız. Ben anlattıkça diyeceksiniz duyar gibiyim. Hocam bunların hepsini, bütün maddeleri bilmek zorunda mıyız? Evet, maalesef ki bilmek zorundayız. Size güveniyorum. Evet, önemli tuz çeşitlerimizden ilki NaCl formülüyle gösterdiğimiz, naci dediğiniz birçoğunuzun günlük hayatta en çok kullanılan tuz. Bu tuzları belirtirken sistematik ve yaygın adlarını da vereceğim ayrı ayrı. Sistematik adımız sodyum klorür, yani kurallara göre yapılan okunma. Yaygın adı, yani halk arasında özel adlandırma olarak kullandığımız adına yemek tuzu diyoruz. Peki ne gibi özellikleri varmış, nerelerde kullanılıyormuş? Bunların genel kurallarına bakalım. Sodyum klorür yemek tuzu, günlük hayatta kullandığımız sofra tuzu olarak adlandırdığımız mutfaklardaki tuzu gözümüzün önüne getirirsek beyaz yapılı, kristalli, kokusu var mı? Yok, kokusuz, formülle gösterilen bir bileşik türüdür. Suda iyi çözünür, çözünürlüğü yüksektir. Asidik ya da bazik olsaydı biz bunu sofra tuzu olarak mutfaklarda kullanamazdık. Nötr bir tuz çeşididir. Bu tuz biliyorsunuz simyacılar döneminde de 9. sınıfta gördünüz. Altın gibi, elmas gibi oldukça değerli, hatta bunlardan da değerliydi eski insanların hayatında. Çünkü birçok özelliğinden farklı yerlerde faydalanılıyordu. Hala günümüzde de aynı önemini koruyor. Vücudun su ve elektrolit, elektrolit iletkenlik demekti biliyorsunuz. Elektrolit iletken çubuklardır. Dengesini sağlamada rol oynar. Yani tuz suda çözündüğünde iyon hareketiyle iletken özelliği olduğu için Faraday'ın elektroliz deneyini de dikkate alırsak elektrolit anlamında ve su dengesinde oldukça önemlidir.
Serumlarda izotonik serumlar kullanılır. Serumlarda izotonik çözelti olarak kullanılır. Serumlar vücudumuzun tuz ya da kan şekeri değerinin düşmesine göre genel olarak iki türlü izotonik serum çözeltimiz vardır. Birincisi, kan değerimiz düşmüşse %5'lik glikoz içeren serum çözeltimiz veya tuz dengesini korumak için %0,9 ya da binde 9'luk sodyum klorür çözeltilerine biz izotonik çözelti diyoruz. Mide asiti üretiminde klor sağlayıcıdır. Mide asitinde biliyorsunuz hidroklorik asitli mide asitiydi. Midenin salgıladığı asitteki klor sağlayıcı rolümüzde vardır. Evlerde annelerinizden turşu yapılırken, salamura yapılırken çok duyduğunuz bir terimdir tuzlama olayı. Etlerin ve gıdaların uzun ömürlü dayanmasını sağlamak için, bozulmasını engellemek için bu gıdaları korumada ve sebzelerin tuzlamada, yani salamurada, yaprakları salamura yapıyoruz misal en basiti, peynir salamura yapılıyor. Bunların muhafaza edilmesinde, korunmasında, uzun süreçli dayanmasında yine tuzdan faydalanıyoruz. Sabun üretiminde kullanılıyor. Sodyum kullandığımız sabunlar var. Bunlar sert beyaz kalıp sabunlarıdır. Tıpta ve eczacılıkta tuz oldukça fazla kullanılıyor. Buzlanmayı önlemek için kış aylarında kar yağdığında karın donmasını engellemek için, buzlanmayı engellemek için belediye çalışanları tarafından tuzlama yapılır. Hayvan derilerinin tabakalanmalarında, tabaklanmalarında muhafaza edilmesinde dericilikte yine kullanılır tuz ve tekstilde ve kağıt üretiminde de sodyum klorürden faydalanıyoruz. Bir diğer tuz çeşidimiz sodyum karbonattır sistematik adı. Yaygın adına biz çamaşır sodası adını veriyorduk. Ne gibi özellikleri varmış gelin bir hatırlayalım. Sodyum karbonat da yine kokusuz. Tuz deyince kristalli yapı zaten, beyaz kristalli ama yemek tuzu gibi nötr bir tuz değildir, bazik bir tuzdur. Kimlerin reaksiyonu sonucunda oluşuyordu? Sodyum hidroksit ve burada karbonik asitin, karbonik asit zayıf asit, sodyum hidroksit bazik tuz, kuvvetli baz ve zayıf asitin tepkimesinden bazik tuzumuz oluştu. Suda iyi çözünür ve nem çekici özelliğe sahiptir. Yine sodyumu biz sabun ve deterjan üretiminde kullanıyoruz. Camın ana bileşenlerindendir. Basit cam dediğimiz camımız bizim soda Kireç camı olarak adlandırıyoruz ve çamaşır sodasını burada kullanıyoruz. Sodyumun suyu yumuşatabilme özelliği vardı. Sodyum ve potasyum suyu yumuşatabilen iyonlardı. Sert suların yumuşatılmasında kullanılır. İlaç, diş macunu, kağıt üretiminde kullanılır. Sodyum klorürü de kağıt üretiminde kullandık. Ortak bir özellik. pH düzenleyici olarak bazik tuzdur çünkü. Hazır gıdalarda kullanılır. Havuzlara eklenen, havuzlarda dezenfeksiyon için klorlama yapılıyor biliyorsunuz. Klor zehirli bir gazdır. Bunun etkisini azaltabilmek için bazik tuz olan sodyum karbonatı kullanıyoruz. 1 mol sodyum karbonatın, yani soda külünün, demek ki soda külü terimini duyduğumuz zaman da sodyum karbonat aklımıza gelecek. 10 mol su çekerek kristal hale gelen yapısına çamaşır sodası denir. 1 mol sodyum karbonatın 10 mol su çekerek elde edilen yapısına da biz çamaşır sodası adını vereceğiz. Bir diğer tuz çeşidimiz. Sistematik adımız sodyum bikarbonat. Yaygın adımız yemek sodası veya biz bunu halk arasında kabartma tozu olarak adlandırıyoruz. Diğeri çamaşır sodası, bu ise yemek sodası. Kokusuz, kabartma tozunu düşünün hemen. Pastalarda, böreklerde kullanıyoruz. Kokusuz, beyaz, değil mi? Toz şeklinde ama nasıl bir tuzdur? Bazik bir tuzdur. Suda yine iyi çözünebilme özelliği vardır. Çok önemli bir özelliğimiz gençler. Hem hidroklorik asit hem de sodyum hidroksit ile tepkimeye girdi. Hem asitle hem de bazla tepkimeye girdiği için ne özelliği gösterdi? Amfoter. Sorularda karşımıza çıktığı zaman amfoter özellik gösteren tuz dendiğinde buna dikkat ediyoruz. Peki nasıl tepkimeye giriyor? Yemek sodamız hidroklorik asitle tepkimeye girdiğinde sofra tuz adını verdiğimiz sodyum klorürü, karbondioksit gazını ve suyu açığa çıkartıyor. Kek yaparken kabartma tozunu koyup üzerine birkaç damla limon, asidik madde damlattığımızda orada bir hareketlenme görüyoruz, gaz kabarcıkları. Burada açığa çıkan gaz, karbondioksit gazı bu pasta, börek, kekin kabarmasını sağlıyor. Yine kabartma tozumuzu, sodyum bikarbonatımızı kuvvetli bir baz olan potasyum, sodyum hidroksit yani sudkostik ile tepkimeye girdirdiğimizde sodyum karbonat çamaşır sodasını elde ediyoruz ve ne açığa çıkıyor? Su açığa çıkıyor.
Nerede kullanıyormuşuz başka? Kağıt üretiminde, sert suların yumuşatılmasında, yangın söndürücülerde de karbondioksit gazı açığa çıktığı için kullanılabiliyor. Midedeki asitlik seviyesinin düşürülmesinde, burada soda tüketilir. Buradaki yemek sodası da yine mineraller içerdiği için sodanın içerisinde bulunur ve midedeki asitlik seviyesini dengelemek için de kullanıyoruz. Ve yine kanın pH'inin yükseltilmesinde de, bazik olduğu için pH'imiz oda koşullarında 7'den büyük. Kanın pH'inin yükseltilmesinde de, rahatsızlıkların tedavisinde de yine kullanılan önemli bir tuz çeşidi. Bir diğer tuzumuz, sistematik adı kalsiyum karbonat. Yaygın adı kireç taşı. Doğada mermer ve tebeşir olarak eskiden tahtalarda kullandığımız tebeşir beyaz toz madde olarak da kullanılır. Suda az çözünen bir tuzdur. Şu ana kadar gördüğümüz 3 tuzumuz suda iyi çözünürken kireç taşı dediğimiz tuzumuz suda az çözünür. Tebeşir suda çözünmez diye de kuralımız var zaten. Vücuda zararlı olup İnsanlar tebeşir suyu içtiğinde, tebeşiri fazla soluduğunda ne oluyordu? Ateşlenme meydana geliyordu. Bu yüzden fazla soluduğumuzda ya da ağız yoluyla aldığımızda ciddi rahatsızlıklara sebep olduğu için ağız yoluyla alınmamalı ve tozu solunmamalıdır. Bunu biz inşaat malzemeleri, yapı malzemeleri olarak da kalsiyum karbonatı, kireç taşını kullanabiliyoruz. Kilimiz kireç taşıyla kalsiyum karbonat ile tepkimeye girip ısı etkisiyle tepkimeye girdiğinde çimento olarak adlandırdığımız bir yapı malzemesi karşımıza çıkıyor. Kalsiyum karbonat yine ısı etkisiyle parçalandığında kalsiyum oksit adını verdiğimiz sönmemiş kireç ve karbondioksit gaz çıkışı gözleniyor. Aynı zamanda kalsiyum karbonatı biz gıdalarda katkı maddesi olarak da kullanabiliyoruz. Kireç, boya, dolgu macunu, kaplama malzemesi olarak yine inşaatta yapı malzemesi olarak kullandığımız önemli bir tuz çeşitidir. Fabrika bacalarında kükürt gazının tutulmasında, kükürt oksitlerimiz biliyorsunuz baca gazlarıdır. Aynı zamanda bunlar asit yağmurlarına sebep olabilir. Buradaki kalsiyum karbonat bazik özellik taşıdığı için bu zararlı gazların zehirlenmelere meydan vermemek adına tutulmasında da kullanılıyor. Yine aynı şekilde sodyum bikarbonatta olduğu gibi kağıtta, ilaç endüstrisinde cam, soda kireç camı dedik. Cam yapımında, seramik üretiminde kullanılır ve bazik bir tuz olduğu için yine toprağın pH'ını düzenlemede de kullandığımız önemli tuzlardan birisidir. Şimdi bir de son 5. tuzumuz kaldı. Gelin onun da bilgisini verelim size.
Evet, beşinci önemli tuzumuz amonyum klorür olarak sistematik adıyla adlandırdığımız, yaygın adı nişadır olarak belirttiğimiz bir tuz çeşidi. Kimle kimin tepkimesi? NH3 zayıf bazı ile hidroklorik asit kuvvetli asitin tepkimesi sonucu baz zayıf, asit kuvvetli ise o zaman nasıl bir tuz? Asidik bir tuzdur. Beyazdır, kokusuzdur, suda iyi çözünür, gübre üretiminde, kuru pil imalatında kullanılır. Azotlu gübrelerin yapısında vardır. Amonyum klorürün ısı etkisiyle amonyak ve hidroklorik asite ayrıştığını görürsek, HCl'miz bizim ne olarak da tuz ruhu. Tuz ruhu olarak da açığa çıktığı için biz burada amonyum klorürü yüzey temizleyici olarak da kullanabiliyoruz nişadırı. Asidik bir tuzdur dedik, belirttik. Gıda endüstrisinde kullanılır. Pas temizlemede, pas bazik bir maddeydi. O zaman asidik tuzla temizliyoruz biz bunu. Pas temizlemede kullanılır. Cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Tekstil ve deri sektöründe yine kullanılan bir tuz çeşididir. Deterjan ve kişisel temizlik malzemelerinin üretiminde kullanılır. Şuruplarda balgam söktürücü olarak kullanılabilen önemli bir tuz çeşidimiz. Evet sevgili gençler, bu 5 tuzun özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunları gelin az bir soruyla pekiştirelim. Bugünkü dersimizi de sorularla tamamlayalım. Sorularımıza bakalım hemen. Birinci sorumuzda hangileri suda az çözünür diye soruyor. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum karbonat kireç taşıydı. Tebeşirden aklımıza gelsin, yapı malzemesi. Sudaki çözünürlüğü bunun azdı. Sodyum karbonat, sodyum karbonatımız çamaşır sodasıydı. Suyun sertliğini gideren iyonlar içerdiği için suda haliyle çok çözünmesi gerekiyordu. Amonyum klorür dediğimiz, nişadır olarak adlandırdığımız asidik tuzumuz da suda yine iyi çözünebilen tuz çeşididir. Suda az çözünen burada sadece nedir? Kireç taşı birinci ifademiz. Sodyum karbonat bileşiği. Sodyum karbonat neydi? Çamaşır sodası, bazik bir tuzdu. Hangilerinin üretiminde kullanıyorduk? Soda kireç camıydı. Camın yapısında var. Kağıt üretiminde var. Sodyum beyaz kalıp sabunlarının ve deterjan yapımında da yine sodyum karbonattan faydalanıyorduk. Suyu yumuşatabilme özelliğinden dolayı yüzey aktif maddelerde, sabun ve deterjanda da kullanılıyordu. Üçü de var.
Bir diğer sorumuz, suların sertliğinin giderilmesi. Suya sertlik veren iyonlarımız nelerdi? Kalsiyum ve magnezyum. Suyu yumuşatabilen iyonlarımız neydi? Sodyum ve potasyum iyonları. O zaman kalsiyum ve magnezyum içerenler suyun sertliğini artırıyorsa suyu yumuşatabilenler de sodyum ve potasyum olacak. Sert suların giderilmesinde, suların sertliğinin giderilmesinde sodyum karbonat çamaşır sodası sodyumdan dolayı. Kalsiyum karbonat kireç taşı, kalsiyum suyun sertliğini artırabilen bir iyon gitti. Sodyum bikarbonat yemek sodası, kabartma tozu dediğimiz bu da nedir? Sodyum iyonundan dolayı suyu yumuşatabilen iyonlardır. 1 ve 3 diyoruz. Bir diğer sorumuzda tuzları kullanım alanlarına göre eşleştirmemizi istiyor. Ben kısa yazıyorum soruları. İnşaat malzemesi, yapı malzemesi dendiğinde harç, çimento yapımında kullanılan kireç taşı, yani B ile eşleştirdik. Kabartma tozu, sodyum bikarbonat, bazik tuzumuz. Gübre üretiminde azotlu gübrelerde nedir? Amonyum klorür yani nişadırımız mevcuttur. Evet, eşleştirmemizi bu şekilde yapıyoruz. Diğer sorumuzda doğru yanlış olarak yazacağız bunları. Sodyum klorür sofra tuzudur. Doğru. Sodyum karbonat çamaşır sodası, soda kireç camı, camın ana bileşenlerinden biridir. Doğru. Sodyum bikarbonat çamaşır sodası değildi, yemek sodasıydı. Bu yanlış. Çamaşır sodamız neydi? Sodyum karbonattı. Aman ha, buna dikkat edin, sorularda çok düşürür bizi. Bir diğeri amonyum klorür dediğimiz neydi? Nişadırdı. Nişadırımız da sevgili gençler gübre yapımında kullanılır. Kuru pil yapımında da yine kullanılabilen özelliğe sahiptir. Dolayısıyla burada sadece çamaşır sodasının ifadesi yanlış olmuş. Yine burada 4 tane maddemiz var, 4 tane tuzumuz var. Hangileri gıda katkı maddesi olarak kullanılır? Sodyum klorür yemek tuzu ne yapıyorduk? Salamura gıdaların daha uzun süre korunmasını sağlamak için kullanıyorduk. Sodyum bikarbonat adı üzerinde yemek sodası gıdalarda katkı maddesi olarak kullanabiliyoruz. Sodyum karbonat sert suların yumuşatılmasında, sabun deterjan yapımında kullanılır. Soda kireç camında kullanılır, katkı maddesi değildir. Kalsiyum karbonat inşaat yapı malzemesidir, kireç taşıdır. Tebeşirde, çimento yapımında, soda kireç camında kullanılır ama gıda katkı maddesi değil. Sadece 1 ve 2'yi gıda katkı maddesi olarak kullandık.
Sevgili gençler, asit, baz, tuz ve oksitler adını verdiğimiz uzun, önemli bir konu bugünkü anlattığım tuz çeşitleri ile tamamlanmış durumda. Lütfen önemli bir konu, bunların daha detaylı halleri bizim unuttuğumuz, atladığımız şeyler olabilir. Daha detaylarını lütfen elinizdeki kaynaklardan, sözel olduğu için birçok kaynakta daha farklı şeyler de karşımıza çıkabilir. MEB kitabından çalışıp tekrar edelim. Önümüzdeki hafta sadece soru çözeceğim. Asit, baz, tuz ve oksitlerle ilgili çözmediğim önemli sorular var. Karşınıza çıkabilecek, dikkat etmeniz gereken kısımları içeren sorular var. Haftaya bu konuyla ilgili detaylı sorular çözeceğiz. Sevgi ve sağlıkla kalın. Özlemle hepinizi kucaklıyorum.